Saat kaç? 8 Ömer.
Çok güzel bir video olursa herkesle paylaşırız.
PUBG yüklemeyeceğim.
Buna sınırlama koyduk mu?
Zaten ben o kadar
Güzel canım. Şurada tokan var. Gel. Pijama geldi. Pijama. Ay, hoşlanmadım. Göktuğ var.
Senin kurtuluşu yok senin. Maçta her halükarda çekeceğiz.
<laughs> Onun hikayesine ben kurban. Bugün bir yıl üstüne Ömer'i okuldan Trabzonspor'un altyapılarına seçmişlerdi. Onun ikinci seçmelerine gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Muhtemelen bir seçme daha olacak. Böyle. Ne demek istiyorsun? Bir şey demek istiyor musun Ömer? Ne haber Bekir? İyidir.
Sandalye yok,
Şampiyonluk yarışında iddiasını ortaya koyan Bordo Mavili ekipte Augusto da gol sayısını 3'e çıkardı. Okay ve Surkov'sa sezonun
Kafesi
Kırmızı kart görmüş oldu. Galatasaray'ın dün puan kaybıyla birlikte Fenerbahçe'de iştahlı
Arabada değil ki nüfus kağıdı.
Ya aslında şey yapsın, Nilüfer teyzem telefonu çeksin alsın.
Pasaportunu getirelim. Gel. Pasaport.
Ömer, heyecanlı mısın?
Salı günü falan. Ay, çarşamba doğdum. Saat 8. Sen çalmazsın Bekir. Hayır. Nerede? Muhammed. Oğlum Gökçe gel.
Kalabalıkta çekmiyor.
Herkes birden bağlanınca sıkıntı oluyor. Maçlarda falan da öyle oluyor ya.
Kardeşimden ya. Birazdan maç yapacaklar değil mi?
Aslında tamam. Tamam.
Hayır, o yana veriyor ya.
Öyle bir yere geldiler. Ya nerede seyredeceğiz onları biz hiçbir yerde.
Lütfen. Gel biz geçelim otur.
İki gol attım. 9-0 yendik. Ömer Onan. Nerede?
Aa bak. Gel gidelim.
Ama değil o.
Onana değil.
Bak nasıl arıyorlardı biliyor musun? Şimdi orada 100 kişi falan var ya, bayağı kişi vardı. Oturuyorlar, 20-20 alıyorlardı. 20 dakika maç. Ben üçüncüde falan dedim. Çok bekledim. Peki gel, onda gelir misin? 10 erken. Bak şimdi.
Ömüş, bir bak babacığım. Bir bak. Şş. Nasıldı sence performansın? Beğendin mi? Saat çok mu büyüktü? <laughs> Bir bak bana bakayım.
Korkuttu. Ne zaman gidiyoruz? Biraz.
Bir kaşını kaldır.
<laughs>
Hayır. Hayır.
Bir kaşını kaldır.
<laughs> Ömer bir daha, bir daha, bir daha.
Bakayım nasıl kaldırırsın.
Önce bir ciddi dur. Ciddi dur önce. Dur dur. Önce ciddi dur. Dur. Kaldır bakayım kaşını.
Baba, baba bak şimdi.
Kızgın, heyecanlı. Saçını sen mi topladın?
Bal yapar ama balık bal yapıyor. Ama balık bal yapmaz. Arada balık değil. Hangisi?
Balık bal mı yapmaz?
Bak. Ben bir balığım.
Hı.
Çiçek çiçek dolaşıp bal yaparım.
Balık çiçek mi? Arayım olmasın Ömer.
Hayır balığım. <laughs> Ben bir balığım. Anne ne yapıyorsun?
Şey diyeceğim.
Ne?
Ya bu ne?
Çok güzel oldu.
Nil.
Şimdi bu ikisini tutacağım, sepetime atacağım.
Şuradan toplayayım mı şöyle?
Ya topla işte ya. Anne dünkü gibi topla. Okula giderken.
Ben şimdi.
Baba biz Arzu'la Esfir'le fotoğraf çekilmedik mi?
Evet.
Hatta sen dedin.
Ne haber aslanlar?
İyi ya.
İyidir. Hadi bakayım.
Lan götüme bir şey oldu oğlum. Oh my god.
Çok kötü. Çok kötü. Alkışlayamazsın. Şunu kim ısırdı?
Hiç kimse kırılmıştır.
Ya.
Kahve vereyim mi?
Ben evet.
Olur.
Ben de yiyelim. Daha vereceğim oğlum.
Ne amca?
Yağmur durdu.
Yok, karışık.
Hiç forma da gidemeyiz.
Nasıl gidiyor?
İyi.
Memnun musunuz? Geçen sefer daha iyiydi sanki.
Yani.
Ayakları çok kayıyor.
Taktiğim mi?
Ömer evet.
Gel çok kayıyor.
Ömer Bekir sana taktik vereceğim.
La yok.
Ver.
Dokunacağım. Ömer ne yapıyor?
Çok mu kayıyor oğlum?
Formaya dokunacağım.
Baksana. Vay anasını ya.
La gel formaya dokunacağım.
Ömer gel. Bak adam üzerine gelince top ayağına ya şöyle.
La gel. Ömer formaya dokunacağım. Hayır Bekir.
Dokun.
Dokun.
<laughs> Ömer dediğim gibi yap.
Evet. Daha bu eli yıkamayacağım.
Tamam.
Ömer.
Niye lan?
Ömer. Forma.
Hoşuna gidiyor. Hoşuna mı gidiyor?
Hayır forma.
Nasıldı Ömer?
Çok kötüydü.
Beğenmedin mi?
Ömer sen nasıl beğenmedin oynayışını ya? Sen iyiydin.
Hayır. İyiydi.
Baba. Bana.
Bir şey söyleyeceğim Ömüş. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Tufi.
Ne?
Ömer beğenmiyor ya kendini. Bence sebebini söyleyeyim mi? Gol atmadı diye sanıyor ki kötü oynadım.
Nasıl Ömer gol attı mı?
Yo. Önemli mi gol atmak?
Hayır.
Bakacağız arayacaklar mı?
Oynayış pas. Oysa.
Pasların çok iyi, oynayışın çok iyi.
İbrahim Deden de çok beğendi seni.
Yapamıyor.
Al.
Oo düz duruyordu.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi arayacaklar. Öyle mi dediler sana?
Evet.
Dur bir bak ama. Videoyu bitireceğim tamam mı burada? Ne hissediyorsun? Seçerler mi sence?
Bilmiyorum.
Dolu mu boş mu? Söyle bir şey.
Dolu.
Tamam. Siz ne diyorsunuz?
Ömer seçilir.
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 Ömer seç.
İyi hadi bakalım.
Şansı yok. Direkt seçilir.
Bence de.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.